Mutlu günler efendim. Kanal Fırat ve Kanal E ortak canlı yayında Seçime Doğru programıyla yeniden karşınızdayız. Bugün yine çok önemli, çok değerli bir konumuz bizlerle birlikte olacak. Abdullahpaşa Mahallesi Muhtar Adayı Haktan Karabatak bizlerin canlı yayın konuğu olacak. Bildiğiniz üzere 31 Mart'ta yapılacak olan mahalli idareler seçiminde sayılı günler kaldı. Önümüzdeki pazar günü sandık başına gideceğiz ve oylarımızı kullanacağız. Burada mahalle temsilcilerimizi de, mahalle muhtarlarımızı da seçmiş olacağız. Bu noktada bizler de muhtarımızın çalışmalarını, projelerini ve Abdullahpaşa'nın sıkıntılarını bu programda sizlere aktarmaya gayret göstereceğiz. Muhtarım, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz muhtarım. Çok teşekkür ederiz. Muhtarım, aslında bizler sizleri az çok tanıma fırsatı bulduk. Bu, hani görevimizden dolayı da az çok biliyoruz. Ama Elazığlı vatandaşlar sizleri ilk defa evlerine misafir edecekler. Sizler kendinizi tanıtacak olursanız Haktan Karabatak kimdir?
Evet. 1982 Elazığ Abdullahpaşa Mahalle doğumluyum. Abdullahpaşa Mahallesi'nde doğdum. İlk ortaokul öğrenimi bütün hepsini Abdullahpaşa'da tamamladım. Evli iki çocuk babasıyım. 5-6 yıla yakın bir GSM sektöründe mağaza müdürlüğü yaptım. 85-86'dan beri Elazığ toplu taşıma esnaflarından birisiyim.
Evet.
Kendimizi tanıtmak gerekirse kısacası böyle.
Evet, muhtarım bu noktada tabii ki önemli çalışmalar yürütüyorsunuz. Seçim süreci belli olduğundan itibaren sizler de sahada vatandaşlarla hemhal oluyorsunuz. Ama baktığımız zaman sizleri muhtarlığa iten, muhtar adayı olmanıza sebep olan olay neydi? Sizler neden muhtar adayı oldunuz?
Ya dediğim gibi Abdullahpaşa Mahallesi'nde doğduk, büyüdük. Bu mahallenin çocuğuyuz. 20 Ocak depreminden sonra Abdullahpaşa'da yani gerçekten ciddi bir sıkıntı var.
Hı hı.
Mahallemizi seviyoruz, mahallemizin sorunlarını biliyoruz. Bugün depremden sonra Abdullahpaşa'da hiçbir şey yapılmadı. Sene 2020-2024, 4 senedir Abdullahpaşa Elazığ'ın en güzel mahallesi ama şu an en vasat mahallesi halinde.
Evet. Muhtarım peki burada seçim çalışmalarınız nasıl gidiyor? Sorun sıkıntılar anlamında vatandaşlarla görüştüğünüzde, istişare ettiğinizde sizlere hangi sorun sıkıntıları, problemleri iletiyorlar?
Genelde yol, park, mesela Haksen'imiz var.
Hı hı.
Oranın ulaşım, yine yol sorunu. Haksenli vatandaşlarımızın bir çay ocağı bile yok Haksen'de.
Evet.
Yani büyüklerin veya oradaki halkın bir araya gelip bir sosyal faaliyette bulunacakları bir çay ocağı dahi yok.
Hı hı.
Yani ulaşım zaten ayrı bir sıkıntı.
Evet, muhtemelen peki bu noktada sizlerin bu sorun, sıkıntıları, tabii ki bunlar sizin saydığınız en başlıca, en problem olan sıkıntı. Diğer sıkıntılarla ilgili ve sizin kendi projelerinizle ilgili neler söylemek istersiniz? Abdullahpaşa için neler düşünüyorsunuz?
Şimdi öncelikle kentsel dönüşüm.
Hı hı.
Dediğim gibi depremden sonra mevcut mahalledeki bizim imar yapılarımız kentsel dönüşümün tamamlanması gerekirken dışarıdaki atıyorum Güney Kent, işte bizim şehir, buralar hepsi yapıldı, bitti ama Abdullahpaşa'nın halen daha 40 bin nüfuslu olan bir yer bugün 16 bin.
Çok fazla göç verildi o zaman.
Göç verildi, evlerimiz yapılmadı. Şu an vatandaşlar mağdur. Atıyorum biri Güney Kent'e gitmiş, biri Çatalçeşme'ye gitmiş. Bugün 40 senedir Abdullahpaşa'da oturan insanların hiçbiri yok. Bugün Batı sitesi dediğimiz kısmın tamamı yok. Bugün itfaiye ile arı büfesi dediğimiz kısmın tamamı yok. Ve bugün çıtır büfeyle yani mahallenin ana girişi trafo dediğimiz kısımdan olan kısım hiçbiri yok. Biz belli başlı müteahhitlerden görüştük ve görüşmüş olduğumuz müteahhitler de var.
Hı hı.
Yani nasip olur seçilirsek vatandaşla müteahhitleri bir araya getirip bir an önce bunların çözülmesi için elimizden geleni yapacağız.
Hı hı. Ya evet, biz zaten baktığımız ya bir tarafta çok fazla yeni TOKİ konutları, gayet iyi konutlar. Diğer tarafta da biraz eskimiş ve belki de ağır hasar görmemiş ama yani bir sonraki depreme dayanıksız olan durumlar var mı peki muhtarım burada?
Tabii şu an halen daha yıkılacak olan binalarımız var.
Özellikle hı hı. Hala ağır hasarlı çalışmalar bitmedi.
Atıyorum Sporium kavşağından Tofaş kavşağına kalan kısım bayramdan sonra orası da yıkılacak.
Yani yol üzerinde bulunan tüm binalar yıkılacak o zaman. Baktığımız zaman o zaman depremin izleri hala Abdullahpaşa Mahallesi'nde devam ediyor.
Maalesef.
Hatta daha yıkımları devam ediyor. Yapım aşamasına bile geçilmedi anladığım kadarıyla.
Tabii arada bu müstakil evlerimiz de var.
Hı hı.
Müstakil evlerin de mesela şu an %20'si yıkık durumda.
Evet. Muhtemelen peki burada tabii bu durumlar, ağır hasarlı binalar yolları da tahrip ediyordur. Baktığımız zaman asfalt ne durumda, yol çalışmaları ne durumda?
Vallahi yollarımız berbat durumda.
Hı hı.
Yani gerçeği konuşmak gerekirse hakikaten çok kötü. Bugün sadece bir Saraybosna'nın olduğu yer yapıldı. O da altyapı çalışmasından dolayı. Ama bugün Misland'dan Sporium'a yani buraya kadar olan kısım çok kötü.
Muhtarım, altyapıya değindiniz. Altyapı çalışmaları ne noktada, bitti mi? Abdullahpaşa Mahallesi'nde hiç takip edebildiniz mi?
Yani belli bir kısmı bitti.
Hı hı.
Ama üst taraflara yapılacak mı, yapılmayacak mı o konu hakkında bir bilgimiz yok.
Sadece bir kısımda yapıldı. Diğer kısımlar yeterli olacak mı, olmayacak mı belirsiz.
Tabii bu Saraybosna'dan Fatih Lisesi'ne kadar olan kısmın tamamı tamamlandı.
Muhtarım, burada tabii sizler gençlere de ayrı bir önem veriyorsunuzdur. Aile kültürüne de ayrı bir önem veriyorsunuz. Genç bir adaysınız. Sahada gençlerden de rağbet görüyorsunuzdur diye düşünüyorum.
İlla ki.
Burada özellikle hem park, hem yeşil alanlar, hem mesire alanları, hem halı sahalar kısmı ile ilgili vatandaşlar sizlere neler iletiyor?
Ya dediğim gibi şimdi Abdullahpaşa Elazığ'ın en güzel mahallelerinden birisi.
Hı hı.
Yani konum olarak batıya açılan bir kapı, şehrin en güzel mahallelerinden birisi. Yeşil alan sayıları çok fazla. Yani istenilen her şey yapılabilir Abdullahpaşa'da.
Evet.
Var şimdi tamamen yok desek yalan konuşmuş oluruz. Ama içi boş. Atıyorum Hamidiye Camisi ile Nene Hatun Okulu'nun arasındaki park yapılmış ama herhangi bir ışıklandırma yok.
Evet.
Güç Birliği İstasyonu önünde bir halı saha yapılmış. Çevre düzenlemesi yok. Orada oturan sakinlerin gelip işte bir bankta veya bir kamelyada oturabilecekleri bir yeşil alan yok. Hani parklar dediğiniz zaten yazın kullanılan bir şey.
Hı hı.
Bunlar resmi daire değil ki sabah 8 akşam 5.
Evet.
Siz atıyorum çocuğunuz var, orada oturuyorsunuz. Akşam ne yapacaksınız? Eşinizle, çocuğunuzla çıkıp çocuğunuz orada oynarken siz de orada oturabilecek bir alan istiyorsunuz. Ha bunlar yok. Çevre düzenlemesi yapılmadığı zaman ne oluyor? Yağan yağmur suları, şeyleri hepsini olduğu gibi asfalta taşıyor. Bu da yapılan bütün altyapı sisteminin tamamını tıkanması demek.
Evet. Muhtarım, sizler konuşmanızın ilk başında Haksen'in sorunlarına özellikle değindiniz. Haksen'le ilgili neler söylemek istersiniz?
Haksen başlı başına sıkıntı.
Evet, burada site yönetimi de geçmiş dönemde sorun olmuştu, haberlerimize taşımıştık. Site yönetiminden şikayet var, özellikle istinat duvarlarının yıkılmasından şikayet var. Baktığımız zaman çok fazla şikayet var Haksen'den. Nasıl görüyorsunuz?
Zaten bugün istinat duvarı yıkılmış. Geçen bir yaklaşık 1,5-2 ay oluyor herhalde diğer programı.
Hı hı.
Yani o zamandan bu zamana halen daha bir çivi çakılmamış.
Evet.
Ve oradaki park şu şekilde yıkılan duvarın dibinde.
Hı hı.
Biz gezilerimizde mesela halen de üzerinde çocuklar oynuyor. Deprem bölgesiyiz. Yarın orada bir çocuk velev ki üzerinde oynarken deprem oldu. Veya toprak kaydı. Orada bir kişinin ölümü, sen orayı altından döşesen bir hükmü olur mu artık?
Yok tabii ki zaten bir de hani doğal bir afet de değil, yapay bir şekilde yapılmış, göz göre göre tehlike saçıyor. Ayrı bir durumu var.
Henüz bir işlem yapılmamış. Dediğimiz gibi ulaşım apayrı bir sıkıntı.
Evet.
Bununla ilgili çalışmalarımızı biz yaptık zaten.
Hı hı.
Artı oraya bir taziye evi, küçük bir çarşı yaptırabilirsek, işte içinde bir marketi, taziye evi, bir bakkal veya küçük bir çay ocağı, çünkü oradaki insanların birbirleriyle kaynaşması lazım. Atıyorum ben mahallemde nasıl çay ocakları, kahveler varsa biz bir araya gelebiliyorsak komşularımızla, şeylerimizle, ama Aksen'in böyle bir imkanı da yok.
Evet. Çok yokuş.
Rampası fazla.
Evet.
Yani işte biz ulaşım olarak şimdi yeni bir sistem, bu Cumhuriyet Ortaokulu'nun oradan girip zirve kentin arasından direkt Aksen'in içine girecek şekilde yetkililerden görüştük. Olumlu sonuçlar da aldık.
Hı hı.
Nasip olursa ilk başta ulaşım sorununu halledeceğiz.
Evet.
Yolları yine kötü. Cumhuriyet Ortaokulu'nun olduğu yer bildiğiniz tarla. Asfalt demeye bin şahit lazım.
Maalesef. Muhtarım, peki burada sizler özellikle taziye evine değindiniz. Hem Haksen genelinde taziye evini değerlendirirsiniz, hem de diğer alanda ibadethaneleri değerlendirirsiniz, temizlik noktasını değerlendirirseniz nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi Haksen'de yok zaten.
Hı hı.
Ama mahallemizde var. Camilerimiz yeterli. Ha, temizlik, bunları rutin halde 2 aylık periyotlar olur, 3 aylık periyotlar olur.
Evet.
Temizlenmesi konusunda artı büyüklerimizin gelip hani yaz aylarında veya kış aylarında oturabilecekleri bir kamelya, bir çardak, onlarla ilgili bir çalışmamız var.
Hı hı.
Artı ev gezilerimizde mesela Alevi kesimimiz var. Bir Ehl-i Beyt evi, cemevi düşünüyoruz Abdullah Paşa'ya. O yönde talepler var.
Evet. Aslında müsait bir yerde baktığımız zaman Abdullah Paşa Mahallesi.
Diyorum ya, Abdullah Paşa konum olarak yani her şeyi kaldırabilecek bir mahalle.
Alan da var, imkan da var.
Alanımız geniş, yani yeşil alan, yeşil kuşaklarımız yapılmak istedikten sonra çok büyük bir alan. Yeter ki yapılmak istensin.
Kesinlikle, kesinlikle muhtarım. Peki burada ödeme noktalarında vatandaşlar sıkıntı, problem yaşıyor mu muhtarım?
En büyük sıkıntılarımızdan birisi.
Hı hı.
16 bin şu an, ya daha doğrusu 17 bin, 18 bin küsür bir mahalle şu an. Tabii oya nakil alanlar var. Şu an 16.851 kişi seçmenimiz var. Yani bu halde bile Abdullah Paşa'da bugün hiçbir şey yok. Bir tane Ziraat Bankası ATM'si var. Onun haricinde bir de belediye kart yükleme noktası var. 16 bin küsürlük mahallede sizce yakışır bir şey mi? Bizim bunların sayılarını arttırmamız lazım.
Evet.
PTT şubesi var. Tofaş Kavşağı'nda mahallenin ilk girişi.
Bari yapılıyorsa ortaya yapılsın.
Yani en azından karşıya yapaydınız diyeydik Cumhuriyet Mahallesi'nde, Ataşehir'de.
<laughs> Herkesin ortak ulaşabileceği.
Yani getirmişsin en uç noktaya bir PTT şubesi koymuşsun.
Galiba 4-5 mahalleyi bağlamışlar.
Bugün siz olalım, biz olalım, iyi kötü telefondan bazı işlerimizi halledebiliyoruz.
Hı hı. Kesinlikle.
PTT şubesini veya ödeme noktalarını kullanacak kim? Orta ve yaşlı kesim. Ortaya koyduğunuz zaman bütün halk yararlanır.
Evet.
Getirip şehrin bir ucuna koymanız bir şey ifade etmiyor. Zaten ben yani yapılmış ama Ataşehir diye görüyorum orayı.
Yani.
Çünkü yok abi, biz minibüsçü esnafı olarak yani bu yapılmış, biz sonradan öğrendik. Mesela gelen yolcularımız bize PTT şubesi dediği zaman biz bilmiyoruz. Bu bizim için ayıp bir şey. Yani esnaf olarak. Hani bir evin şeyini bilemezsin ama mahallede yapılan bir itfaiyedir, bir okuldur, onları bilmek zorundayız biz.
Evet.
Düşünün biz bir PTT şubesinin yerini bilmiyoruz.
Zaten çok da arada kalmış bir noktada.
Arada ağaçların arasında mahallenin en sonu.
Maalesef. Maalesef. ATM noktasında neler söylersiniz? Sadece bir tane ATM var.
ATM zaten sadece bir tane ATM'miz var. Banka şubeleriyle, müdürleriyle görüşeceğiz. Bunların sayısını Abdullahpaşa'da arttırmamız lazım.
Evet.
Bizim büyük bir pazar yerimiz var.
Hı hı. Pazar yerinden vatandaşlar memnun mu peki başkan muhtarım?
Şimdi pazar yerimiz, biz memnun değiliz. Ha niye memnun değiliz? Şimdi pazar yerimiz Elazığ'ın en büyük pazarlarından bir tanesi.
Evet.
Bugün sadece bizim pazar kurulduğu zaman Abdullahpaşa'nın halkı gelmiyor sadece. Bugün Ataşehir, bugün Cumhuriyet, Hilal Kent olsun, hepsi Abdullahpaşa'da. Ortada bu eski karakolun olduğu bir yer var. Ha, bununla ilgili zaten ben bazı yetkililerden görüştüm. Bunun kaldırılması yönünde alıp komplesini pazar yerine katılıp böyle güzel kapalı, daha modern bir pazar yeri düşünüyoruz.
Hı hı. Yani burada en azından konfor da artırırsınız hem oradaki esnaf için hem gelen vatandaşlar için. Yani belki herkes, gelen muhtarların çoğu Çaydaçıra Mahallesi'ndeki semt pazarını söylüyorlar, dile getiriyorlar. O alandaki konforu yaratmak istiyorlar. Bu da önemli herhalde muhtarım mahalle için.
Diyorum ya, yani bizim yarın bugün evlerimiz bittiği zaman 40 bin 50 bin nüfusluk bir yer olacak.
Evet.
Yani Abdullahpaşa'ya yakışır bir pazar yeri değil.
Hı hı.
Ya bununla ilgili zaten çalışmalarımız var. Yetkililerden de görüştüm.
Gerekli cevap, dönüş o muhtarlıktan sonra.
Karakol ortadan bu eski yeri kaldırıp revizesini yaptıktan sonra orayı komple güzel, daha modern, daha şık bir pazar yeri haline getirmeyi düşünüyoruz.
Hı hı. Peki bu noktada muhtarım sağlığı nasıl görüyorsunuz? Sağlık noktasında, aile sağlık merkezleri noktasında mahalleye yeterli mi, kapasite var mı?
Vallahi mahallemize yeterli değil dediğim gibi, yani nüfus olarak yeterli değil. Ha, sağlık ocaklarımız var, yok değil. Mesela bizim eskiden küçük de olsa bir içinde diş polikliniğimiz vardı, şeyimiz vardı. Ya bununla ilgili görüşmeler yaptım.
Mesela ben Sedef Kule site sakinlerinden komşularımın çoğu doktor.
Evet.
Allah razı olsun, bu konuda desteklerini de esirgemiyorlar. Bununla ilgili ellerinden ne geliyorlarsa hepsini yapacaklar bizim için, mahallemiz için.
Yani anladığım kadarıyla diş hekimliği tarzında diş polikan.
Yani diş hekimliği olacak, yani yaptırabilirsek, yani gerekirse bu iş Ankara'ya kadar taşıyıp bir butik hastane tarzı, hani geceli gündüzü yaptığımız zaman en azından diğer hastanelerin yükünü de alır.
Hı hı. Yani evet, yani baktığımız zaman zaten herhalde yol üzerinde Abdullahpaşa tarafında özel hastane var sadece. Başka sağlık merkezi.
Ya var. Parası olan her yerde hastane var.
Evet, evet tabii öyle ama işte normal belki de geliri alçak yani düşük seviyede olan vatandaşlar için biraz maliyetli noktalarda gitmek isterse ya Fırat Üniversitesi'ne gidecek ya Fethi Sekin'e gidecek.
<laughs>
Bu da uzak noktada oluyor galiba. Yani anladığım kadarıyla ikinci basamak bir hastane talep edeceksiniz siz bu noktaya.
Ya tabii biz çok büyük hani bir hastane yapacağız demiyoruz.
Hı hı.
Öyle bir gücümüz, imkanımız da yok zaten.
Ama yapsalar <laughs> güzel olur.
Ama şimdi bir butik hastane tarzı, aile sağlığı merkezi tarzında yani gecede hasta bakacak bir şekilde olduğu zaman Abdullah Paşa'nın bütün sorunlarını kaldırır.
Hı hı.
Aynı zamanda diğer hastanelerin de yükünü almış olur.
Kesinlikle. Evet. Peki burada muhtarım mahalledeki spor komplekslerine değindiniz biraz ama daha geniş açacak olursak gençlerle ilgili yani bina olarak, yapı olarak gidiyoruz hep. Nasıl görüyorsunuz yapı tesisini?
Ya yeterli değil işte, demin ondan bahsettim. Ha, hiç yapılmamış değil. Var ama eksik.
Hı hı.
Bugün Nurullah Camii'nin olduğu yerde TOKİ'ler yapıldı mesela. Yeni bir yer, yeni bir yerleşim, yeni bir yapı. Ama spor alanında hiçbir şey yok. Mesela ben oradaki ev gezilerimde 5-6 yaşındaki çocuklar işte afişlerimi almış da muhtarım, muhtarım, başkanım.
Evet.
Buyurun söyleyin dedim. Abi dedi bizim top oynayabilecek bir alanımız yok. Hakikaten baktığınız zaman mahalle girişinden Tofaş'a kadar olan kısımda ne bir park alanı, ha ön kısımda caddede yapılmış bir yer var ama çocukların top oynayabilecekleri, voleybol oynayabilecekleri, basketbol oynayabilecekleri yok ki.
Yeterli değil.
Yok, öyle bir alan yok. Siz yeni bir yerleşimsiniz. Yani oraya bir semt sahası, bir voleybol sahası, bir
Belki tenis kortu.
tenis kortu.
Yani aslında yapılırken talep etmek gerekirdi galiba. Artık gecikildi çünkü alan yok, yapılacak alan da yok o bölge içerisinde.
Orada alan kalmadı.
Yani
Ama bu üst tarafta yeni yapılacak yerleşim alanları içerisinde bunların hepsini talep edeceğiz biz.
hı hı. Yani en azından bari orada kaçırdık, buradakini kaçırmayalım. Orada da olsa güzel olur. Hem aileler de, gençler de.
Oraya inmişken şunu da söyleyeyim. Mesela oradaki esnaflarımızın şu sıkıntısı var.
Tabii.
Malatya Caddesi'nde
Hı hı.
yapılmış ama esnaflara geçiş yapılacak bir tali yolu yok.
Yani yol boyundan komple güzergahta esnafların içine girecek hiçbir tane tali yol yok. Ya gelip Tofaş'tan çıkıp Nurullah Camii'nin komple Tofaş Sporyum kavşağından dönüp aşağıya inmen lazım.
Hı hı.
Ya da mahalle girişinde trafodan girip yine aynı şekilde üst taraftan gelip esnaflara inmen lazım. Esnaflarımız bu yönden çok şikayetçi.
Ha, bakıldığı zaman haklılar da yani.
Biz bugün mesela yol boyundan gittiğimiz zaman ne yapıyoruz?
Hı hı.
İşte bu Kral Sarayı'nın olduğu yerler olsun, eski Anadolu Hastanesi'nin olduğu yerler, hepsine tali yollar var. Oradaki bir esnafa bir yere gittiğimiz zaman ne yapıyoruz? Tali yolları kullanıyoruz. Ama Abdullah Paşa'nın güzergahına baktığınız zaman içeriye giriş hiçbir şekilde yol yok.
Doğru.
Esnaflarımızın hepsi şikayetçi.
Yani gelir düzeylerini düşürüyor bu baktığımız zaman.
Gelir düzeylerini düşürüyor, aynı zamanda mahallenin de kalitesini düşürüyor.
Evet. Muhtarım, peki bu noktada esnafların başka sorun talebi var mı? Yoksa eğer kadınlarla ilgili neler yapmayı düşünüyorsunuz? Kadınlar için planladığınız bir proje var mı?
Kadınlarla ilgili çok projemiz var.
Hı hı.
<laughs> Ev gezilerinde mesela bunların yapmış olduğu işte el işleri olsun, ahşap boyama olsun, daha böyle farklı şeyler mesela tablolar olsun, el emeği, göz nuru. Hakikaten çok güzel şeyler yapılmış. Ama bunları sergileyebilecekleri bir alan yok.
Maalesef.
Yok yani biz bunlarla ilgili çalışmalarımızı yaptık yine bazı yetkililerden yine görüştüm. İlk aşamada kendi mahallemiz içinde gerek bir kahve kiralarız. İşte yaptırdıktan sonra bunların tabii kendine ait bir merkezleri olur. Ama şu etapta bile yani seçilirsek gerekse bir kahve kiralayacağız. Hanımların orada yapmış olduğu şeyleri, ürünleri mahallemize sunacağız. Bu zamanla daha modern, daha şık hale getirildikten sonra bunların önünü açmayı düşünüyoruz. Yaz aylarında yine Malatya Caddesi Anadolu Hastanesi'nin karşısındaki yerde bir sergi alanı planlıyorum.
Hı hı.
Komple yapmış olduğu ürünleri komple Abdullah Paşa'ya tanıtmak. Hatta dışarıdan gelenlere tanıtmak. Nasip olur Harput'taki işler bittiği zaman gerekirse bunları Harput'a taşımak.
Evet. Yani farklı farklı yerde Abdullah Paşa Mahallesi'nin bir kimliğini oluşturmak istiyorsunuz.
Tabii yarın bugün bir iş adamının hoşuna gider.
Hı hı.
Biri beğenir. Bu yapmış olduğu ürünlerden bir tanesine bir imalat açılır. Bugün Malatya'da bugün atıyorum ben mesela gezilerim oluyor. Az zamanda tır şoförlüğü yapıyorum. Mersin olsun, işte Bodrum olsun, Antalya olsun.
Evet.
Buralara gittiğimiz zaman yani bu tür şeyler çok.
Neden burada da olmasın?
Niye bizim memleketimizde olmasın? Bugün bir magnet ya. Bugün bir evlere gittiğiniz zaman ya Bodrum, ya Antalya, ya Mersin, ya Nevşehir. Ama Elazığ'la ilgili hiçbir şey yok.
Göremezsiniz, evet.
Ya en azından bir 8 köşe şapkamızı küçültün magnet haline getirin, onun dolabımıza asalım.
Yok, güzel fikir başkanım.
Değil mi?
Yani. Muhtarım, peki bu noktada özellikle Ramazan ayındayız. Sizler tabii ki bu fikirle kadınların kendi ailelerine, bütçelerine katkı sağlamayı planlıyorsunuz. Ama baktığımız zaman mahallede Ramazan ayı nasıl geçiyor, birlik beraberlik nasıl, hem o kültür hem de sizlerin projeleri, yardım, gıda çalışmalarınız nasıl gidiyor?
Vallahi yani şahsımıza yapmış olduğumuz yardımlar var.
Hı hı.
Bizim üzerimizden yine bize büyük olan iş adamlarımız olsun, isimleri lazım değil.
Evet. Hı hı.
Kendi şahsımız olsun, onların üzerinden yapmış olduğumuz yardımlar var.
Evet.
Ha bunları da millet bize oy versin veya bizi alkışlasın diye yapmıyoruz.
Normalde de zaten yapılıyor.
Ha ben rutinde de zaten hani isteyen istediği yerde araştırabilir.
Hı hı.
Uzun süre Abdullah Paşa Minibüs durağında esnaflık yaptım. Oradaki arkadaşlardan sorabilir. GSM sektöründe çalıştım. Oradaki insanlara sorulabilir.
Hı hı.
Hani bizi alkışlasınlar işte bana oy versinler diye ben kimseye yardım yapmıyoruz.
Yok yok muhtarım. Yani burada tabii ki önemli olan hani bunu getirebilmek. İş adamlarıyla hani siz normal bir vatandaş olarak bu duyarlılığı sağlayıp iş insanlarıyla aranızdaki ikili ilişkiler dolayısıyla mahallenize ya da ihtiyaç sahibi insanlarına yardımlarınızı yapıyorsunuz. Bunluk bir problem yok zaten. Bu olması gereken bir şey de. Tabii ki ama muhtarlık olursa sizler tabii ki diğer iş insanlarının da ayağına gidip bunun fazlasını isteyeceksinizdir.
Zaten biz gelirsek Allah'ın izniyle daha çok güzel şeyler olacak.
Hı hı.
Hani bize güvenen insanlar çok. Yapmış olduğumuz şeyleri de biliyorlar.
Evet.
Allah'ın keremine şükür <clears throat> çevremiz de geniş. Hem siyasi olarak hem iş insanları olarak geniş bir kitleye sahibiz.
Evet.
Hani bunlar daha fazlası olacak.
Hı hı. Peki. Evet, bu tabii söyleyecekleriniz.
Yok yok, buyurun. <laughs>
Sizler tabii böyle hızlı hızlı geçiyoruz ama hani süremizin de kısıtlılığından dolayı sizler projelerinizi gayet iyi aktarıyorsunuz. Burada çalışmalarınızı söylüyorsunuz. Baktığımız zaman sizler özellikle engelli bireyler için de önemli çalışmalar hedefliyorsunuz, planlıyorsunuz. Abdullahpaşa Mahallesi'nde de bu konuşuluyor. Taleplerini dinliyorsunuz. Sizlere ne gibi talepleri iletiyorlar, ne gibi sorunlar var o noktada?
Ben dernek başkanlarıyla görüştüm mesela Metin Bey'le.
Hı hı.
Bunlar da spor salonunda bir araya gelmek istiyorlar, toplanmak istiyorlar. Bunların hepsinin sorunlarını dinledik, bize ilettiler. Ya bugün yollardan tutun, atıyorum yol kaldırım yapıldı.
Hı hı.
Ya arkadaş oraya bir engelli rampası yapmak çok mu zor ya?
Yani şimdi bu adam buraya tekerlekli sandalyeden gelmiş de. Yani komple mahalleyi dolanıp bu kaldırıma çıkması mı lazım? Çok mu zor yani, sen kaldırım yaparken iki tane engelli rampası koyacaksın. Ya bir girişe bir çıkışa, gerekirse ortaya.
Evet.
Maalesef çoğu kaldırımlarımızda bu yok. Sonradan yapılmış, derme çatma yapılmış. Ben bugün sağlamım, yarın o durumda olmayacağım ne malum? Yani empati yapmak lazım. Onlar da bir birey. Atıyorum ATM yapılmış. ATM'lerin önüne bir engelli rampası yapmak çok mu zor? Şimdi sen ATM'ye ben gidip bu şekilde kullanabilirim ama bir engelli vatandaşımız gelip onu kullanamıyor.
Evet.
Ha, bununla ilgili çalışmalarımız var, taleplerimiz var.
Gerekli duyarlılık da umarız ki sağlanır.
Ya, yapmamız lazım. Ha. Yani muhtar olsam da bunu yapmamız lazım, olmasak da yapmamız lazım.
Tabii ki, tabii ki bu
Yani bazı şeyler muhtarlıkla ilgili bir şey değil yani.
evet, mahalle sakini olarak bir normal vatandaşın üzerine düşen görevlerden biri. Sizler de hem muhtar olmadan önce hem aday olmadan önce daha doğrusu hem de muhtar olduktan sonra belki de bu duyarlılığı devam ettireceksiniz.
Çok yani bizim arkadaşlarımız var mesela, hoca lakaplı. Mesela biz top oynarken bize hakemlik yapardı. Biz onunla çocukluğumuz birlikte geçti. Onun ne sorunlar yaşadığını, işte onu bir yerlere götürüp getirirken bizlerin de yaşadığı sorunları gayet çok iyi biliyoruz.
Evet, doğru. Muhtarım, programımızın sonuna geldik. Kısa sürdü. Yani tabii ki projelerinize zaman yetmedi. Hepsini hızlı hızlı geçmek zorunda kaldık maalesef. Sizler son olarak neler söylemek istersiniz Abdullahpaşa Mahallesi'ndeki sakinlere ve burada oy kullanacak seçmenlere nelere dikkat etmesi gerekir daha doğrusu vatandaşlar?
Valla öncelikle size teşekkür ederim bize vakit ayırdığınız için.
Bizler teşekkür ederiz muhtarım.
Sandığa gitsinler. Projelerimizi biliyorlar. Kötü çevremizi biliyorlar. Bize referans olanları biliyorlar. Hani bazı şeyleri de araştırabilirler. Şahsım adına, azalarımız adına. <clears throat> Hepsi mahallenin yerli esnafları. Hepsi doğma büyüme Abdullahpaşalı insanlar. Mahallenin sorunlarına hakimiz. Çevremiz geniş. Bu sorunların tamamını hızlı bir şekilde çözeceğimize inanıyoruz ki çözeceğiz. Nasip olur seçilirsek. Taşa küsüp daha tekme atmasınlar. <laughs> Oylarını bekliyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederiz muhtarım. Evet, canlı yayın konuğumuz Abdullahpaşa Mahallesi muhtar adayı Haktan Karabatak'tı. Bizler canlı yayınımıza şimdi kısa bir ara veriyoruz. Aranın ardından yeni konuğumuzla karşınızda olacağız.